Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite oynuyoruz gördüğünüz gibi arkadaşımla. Keyifli seyirler. Şimdi Fortnite oynamaya geçiyoruz. Yok yok. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, arkadaşımla konuştuğum için saçma saçma sesler gelebilir. Özür dilerim. Türk işi havaya silah sıkan Mert. Aynen. Nereye atlayalım? Aynen köpek balığı. Atladım ben. Tamam, sandık benim. Ay biliyorum ben izledim. Dün Twitch'ten canlı yayın izledim.
Ben piyade sevmiyor musun? Yoktu başka ama. 30'u şey için aldım.
Ha.
Ayağıma yarın tuzlu su yapacağım.
Adam.
Ha. Vallahi ben 3 tane ya da 3 tane koydum.
Aynen ben.
Geçiş yapayım ben.
Aha adam. Adam var. Adam var. Adam var. Oha, bayıldım. Emlo. Kanka silah al. Pompalısı var. Aha. Oğlum sen öldün ha, sana söyleyeyim. Oha ölmedin. Hadi. Onlar öyle kalsın, bir şey olmaz. Çabuk kanka, çabuk çabuk çabuk. Benim bir de çatıdayım. Büyük alman lazım. Tamam hadi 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 çabuk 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 çabuk. Yetişirsin. Heh, oradan çık. Kanka içeride değil, yukarıda. Kuşanma, vakit kaybetme.
Ne yapıyorsun?
Tamam, ben orada
Hmm.
her seferinde bir şey böyle içim yapıyorum.
Yetişmedin kanka. Yukarıda, daha yukarıda. Evet. 11 saniye. Ah, çabuk al, çabuk al. O benim. Oh. Son anda aldım var ya.
Sipariş verdim, sana atayım mı?
Yoksa
Çıkacağım zaten çünkü soda alacağım. Ben çekeyim.
birisi canlandırıyor. Onu öldür. Headshot. Oha.
Sen de ters.
Çok pis aldı.
Bence bir şey yıkasana. Yay gider.
Vay adama bak.
Takma oğlum.
Pompalı bıraktı arkadaşına.
Ben hallederim.
Arkadaşlarına pardon.
Ha.
Demek ki takım arkadaşı canlandırma kartlarını almış.
Sana şey sipariş verdim. Ayak bakım seti.
Bu sefer köpek balığını atmayalım.
Şey bir şey.
Niye verdin?
Çocuğun şeyi.
Ben uzun süre Onu mu diyorsun?
Bu sefer de benim
Ya olur olur ya aldım.
kumlu bir şey vardı ya.
Teşekkür ederim deme.
Teşekkür ederim.
Ha ora. Eğer yakınsa ama.
Bakım şeyi almış.
Teşekkür ederim. Bunu bana mı söylüyorsun?
Tamam. Drop benim. Varsa. Hatırlamıyorum.
Herkes sıcak mı?
Kanka bir dahakine lobiye gidip Midas alsana.
Kesinlikle.
Gerçekten mi?
Sen orada çalışıyorsan ben de yukarıda çalışıyorum. İkimiz de Allah'ın huzurunda
Lekeli liman atlayalım mı?
Elimiz ayağımız tutuyor. Sağ olun.
Tamam atlamadım. Nereye? Ha pardon.
Benim için ben yolunda ben yolunda.
Çok.
Benim yolunda
Yok. Hiçbiri yok. FIFA 18 var bende.
Saf. Sen de safsın ya.
Aa, lekeli limana mı iniyorsun?
Kâra geçmiş oluyor. Tam kâra geçmiş de oluyor.
Tamam. Ben de geliyorum.
500 lira kâra geçmiş oluyor. Kârlı mı? Sonradan ne yapıyorsun?
Ben 6.95'e çıktım yani.
Ücretsiz mi?
İnşallah var yani.
Plus mı veriyor? Tamam.
Yavaş ya.
Oo, burada şemsiye var.
Bugün
Kanka ben bilmiyorum, ilk defa kullanacağım.
Çok
Evet, hiç oynamadım. Ben daha yeni güncelledim.
Yani
Hehe, şemsiye. Oh.
Merdiven kalkıyor.
Gel. Gel bir dakika. Ay.
Arkadaş bugün çok yorgunum. Geç kalkıyorum.
Bırak.
Yatamıyorum zaten. Uykum gelmiyor. Bugün zorlayıp uyuyacağım. Çok nasıl yapıyorsun? Görüyor musun?
Oo, vuruyor, bayağı çok pis vuruyor biliyorum. Aa, zaten yanda yazıyor biliyorum.
Tamam bugün
Nasıl bir zaman?
bugün sabah sen bana sen bugün sabah bana sal.
Kalktı.
Kaçın.
Hı? Gel sen beni kaldırsın.
Söz vereceksin.
Tamam. Tamam. Kendini söylüyorsun.
Bıraktım, al.
Arkadaş ben yarın şurada yürüyeyim mi?
Onu ben de yapıyorum. L2'ye basılı tutup çarpıya basıyorsun. Değil mi? Hı.
Tamam. Tamam. Sıklıklı geniş alan. Ama yapamıyorsun Parça yapmak lazım.
Biliyorum, bir de uçabiliyorsun. Evet biliyorum, uçabiliyorsun. Planör gibi. Ver hadi kanka. Alırım şemsiyemi.
Hem öyle hem sakin mahalle arası. Bana ne biçim bardak koymuyor yani. Bugün gitmiştim sabah. Bir işi vardı yoktu içeride yani. Köyün şoku AVM gibi değil yani. Yürüyüşten itibaren 4 gün sokağa çıkma yasağı vardı. Sonraki hafta 3 gün serbest, ondan sonra bir gün salıyorlar. Yani resmi tatil muhabbeti bilmiyorum.
Çok güzel lan şemsiye.
3 gün böyle sokağa çıkma yasağı var.
Woohoo.
Evet ya nasıl yapıyorum görüyor musun?
Barbe yastığı mı?
Yani bir araba yolunda ki. Meydana çıktığımda çantam var. Yani Aydın Bey'den sağdan bu tarafa doğru tek tek 180 derece
Oo, pump.
Çalışıyorum ki
İşte bak. Pazarlarda da aynı şey.
İşte orası yok. Bir ayarı yok.
Güzel.
İşte yani oradan diyor ki parayı koyar diyor. Yapacak bir şey yok yani.
Eğer şemsiye de çok hızlı gidersen şey yapıyor. Hani rüzgar çok eserse böyle şemsiye ters dönüyor ya, o öyle değil mi?
Oralara gidiyor. O zaman bir şeyler oluyor.
Efe neredesin?
Şimdi yani. Kolay mı? Kolay olması için değil de kolay. Ben de kolay.
Neredesin ki? Bir dakika. Hah, gördüm. Kanka bugün PUBG oynuyordum, tamam mı? Arena. Bir ping var, sana anlatamam.
Saçma bir şey bilmiyorum. Babam sana bırak abi bir şeyi.
Ya.
Vallahi sana bir şey.
Kanka. Ölmeye çalışalım. Ölmeye çalış bence.
Şu kadar.
Sonra ben seni canlandır veya taşıyayım ben seni, sonra bomba mı?
İnşallah inşallah inşallah.
Yok.
Seninkiler iyi. Seninkiler ama şöyle söyleyeyim.
Şurada bir tane cephanelik var.
Eğitim,
Güm. Çok iyi vuruyor ya.
yani
Hoppa pam.
biraz daha şey yapalım.
Kanka kaç ping?
Aslında Oyuncu Mert falan demiyorsun ya. Daha konuşuyor.
Oy maşallah.
Eğitim anlamında. Yani daha
Oo, orada famas çıktı.
senin bilgiden ziyade insanlara nasıl anlattığını ifade etmen çok önemli bir şey.
Aha. Sandık var, chest var.
Neydi bu?
Yani para verip insanlara para var. Onlara neye dikkat ediyor?
Ben
Ben
aynen altını kırıyorum şu anda. Aa, biri sıkıyor. Sen mi sıkıyorsun? Korktum.
geçen gün bilmiyorum.
Famas var, çıktı. Famas çıktı. Bir de
Aa bak çarpım odası var ya. Çarpım odası seninki demek. E, E. Yani dereceni çıkartacaksın ne oluyor?
kanka ilerleyebiliyor musun?
Bana mesela yardımcı falan kimse yok.
Ha?
Hatta bir uykusu geldi biraz yani. Saat 10 oldu. Çarpımı yapıyor. Ben de.
Sadece düz mü?
Abi işte annem
Kanka atlarsan ölürsün şu anda.
Kendi neden dayaksınız?
Denize kadar kur.
Eli yıkanmıyor mu?
Heh, aynen. Bence yükselelim sonra öleceksin sen. Sonra oradan da bir canlandırırım ben seni.
Sen başka götürüyor musun zaten?
Tamam mı?
Sen?
Ben de istiyorum. Ben para getirdim.
Neredesin kanka sen?
Soda var.
Ben de şimdi de
İşte ben de biraz soda aldım. Yarın tuzluk da yok çünkü.
Kola da var.
Kola. O masaya koyduğum kova var ya, onun içinde kutu yapacağım. Belki ben bir şey gelirim. Senin soda yok mu?
Var şey.
Adam var.
Ben
Adam var yukarıda.
Hı? Ne gerek var? Ben çok şey yapıyorum.
Lan?
Peki sen kendi tükettin mi? Gerek yok.
Hayır.
Gerek yok.
Kanka neredesin sen? Alana girdin mi?
Şimdi nasıl anlatayım?
Hadi kanka çabuk çabuk. Rushlaman lazım. Yani şeye, alana. Oh ben ölüyorum, öldüm. İki kişi var. Üç kişi hatta, pardon.
Islak şeye göre ıslak ekmek ve tavuk oluyor.
Ne?
Büyük kasede var. Hmm. Yatak oldu bayıldım.
Sen
Evet.
Ha.
Niye?
Çekemiyorum ne bileyim yeter.
Canlandırma kartımı alacak mısın?
Ya o kadar alamadım. Çok işte
Sağda, alanın dışında. Hemen çok, aha bak.
Ben ki.
Seni öldürecek orada. Pompalı kafanı sıkacak. Sıkabilir. Aa, kartımı aldın mı? Ne çabuk. Ha, başka takım arkadaşıma aldı.
Ne yapayım ben?
En yakın canlandırma otobüsü nerede?
Biraz
Konforlu kulüpte kanka. Aa bir dakika lan, ben seni izlemiyorum. Ha Efe'yi. Tamam değiştirdim. Ben diyorum bu kim ya? Vay be, kardeşim benim için canlandırma kartımı aldı.
Ben şimdi şey öyle ki sen
Müsait vakit oturup her gün çekiyorsun. İkisi beraber olacak. Hatta bana karton gösterdi ya şimdi.
Kanka konforlu kulüpte şey var.
Onlar
Canlandırma otobüsü.
Şimdi
Solunda bu arada adamlar olabilir. Geçen az önce takip ettiğim adamların buradaydı en son.
Çok çok seviyorum.
Kedi topa çıktı, tependen gidip bir şey
Kanka bas şimdi bas.
bir şey
Konforlu kulübe. Veya canlandırma minibüsü tam karşında. Woohoo, çok güzel. Kanka Ronaldinho şeyden çıkmış, hapishaneden. Aynen. Aynen. Para verip. Ve sanırım serbest kalma bedeli. Haydi çık bakalım. Hadi inşallah biri yoktur konforlu kulüpte.
Sırf kum ticareti için yavrulatıyorlar işte.
Build yap kanka.
O yüzden de kimseye gelmiyor yani.
Hadi bismillah.
Vallahi
Aa geldim.
köpeğin de şekli benziyor. Keyifli yani.
Aynen.
Allah köpek tuhaf bir şey ya. Kedi. Nasıl?
Kanka.
Var mı böyle şey ya?
Oo.
Ortalar
Hı hı.
Köpek
Nasıl karalama yok ki bende şu anda. Evet, Deadpool yaptın. Aha bir dakika deniyorum.
Bilmiyorum, nereden biliyorsun?
Aa neden olmadı? Yok.
Köpek bir şey
Ha kanka vurunca, silahla vurunca da oluyor.
gerçekten.
Ne oldu, ne çıktı?
Ben sana yemin ediyorum.
Famas, famas,
Gerçekten Murat Arası'nın o muhabbeti içinde kocaman güldüğüme inanıyorum yani.
famas.
Ama bitirmiş 5 gün 5 sene sonra nasıl inanıyorum?
Aynen. Aa kanka beni hala taşıtta sanıyor.
Niye yani? Diyor ki hocam camiye de gelmiyorsun diyor. Niye gelmiyorsun?
735 canı kaldı diyor.
Ben size demedim mi diyor.
Ha şeyde sanıyor, teknede.
Namazda kitlerden sevap alırsınız diye. Dedi.
Çaldı mı? Çaldı. Ben de sana diyorum ki etrafa çaldı gözümüzü sokalım.
Nerede?
Çaldı mı diyor, çaldı.
Galiba yok.
E geriye bir şekilde yine ülkede tık yok öyle bir Allah izniyle O zaman orada bir şey bitmiştir diyor.
Benden de o.
O yüzden boş ver. İnsanlara öyle sormaya gerek yok.
He.
Bak her gün bak limandan yaparı görebiliyorum şu insanları. Çok isteyen insanlar.
<laughs> Şey, Hırvatistan maçını izledin mi?
İnsanlar kapalı hava temizlenince
Türkiye Hırvatistan şey.
ozon tabakası
Yorumcu şey diyor. Direkt biraz daha yukarıda olsa gol olurdu diyor.
ya ne sokak kardeşim insan.
Mertcan Karadeniz değil mi?
3-5 tane varoş sokak. Ya ben sana bu memlekette kalabalık bir memleket deyince neyi anlıyorsun? Ne anlıyorsun? Ulan kalabalık dediğin 3 tane 5 tane insan yaşıyor.
Tamam.
Ha, niye?
Dalıyorum ben.
Onlar da sokak ihtiyaç almadı yani.
Hayır. Burada saklanıyor. Aa, şu içeride girdi.
Memlekette bir şey
İçeri girdi. Oo, burada altın tabanca var.
Bir işim var. Salam mı?
Elimde şu anda.
Abi katiyen inanmıyoruz. Kalabalık çok kalabalık. Sessiz. Hiçbir şey yok yani.
Kopa var. Kopa sisi alıyorum.
Türkler demiyorum.
Aha, aha, indiler, indiler, indiler. Tam üstüme iniyor şu anda adam. Allah vurdu beni, vurdu beni. Kanka yanına geldim. Çok pis çektiler snipe. Buradan sıkar mıyım ben korkuyorum. Oy! Sana anlatamam.
Güzel
Oğlum. Aynen. Noskop attı yemin ediyorum. Kanka kreatife girelim mi?
Değil mi?
Zombi var.
Değil mi?
Biliyorum. Biliyorum. Ya abi o kontroller değişmiş. Biraz zor olmuş. Üçgene basınca hazırlan vardı. Kare aynen. Şey yuvarlığa basılı tutunca da şey oluyordu. Lobiye dönüyordun.
Sakin şurayı
Ben 8'de kalkıyorum. Ama 10'da başlıyor benim derslerim.
şimdi kapatırsan siz.
Gözün,
Çarpıldı mı?
gözünden yorgunluk akıyor.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Böyle daha fazla Fortnite videoları için video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.